Tut ayağını. Evet. Açtık ayaklarımızı şimdi. Otur. Diğer omuz.
Yok arkadaşlar, lütfen. Eşime.
Kal orada. Kal. Kal burada kal. Arttır, arttır.
Son 30 saniye.
Hadi canım. Haydi, haydi.
Koşsanıza biraz tempo. Hadi, ne oldu? Çık be! Başla. Hey, hey, hey! Biraz arttır, biraz arttır. Nazan!
Hızla Yasin. İyice yürü. Gökçe, elleri uzat ileri. Parmak uçlarında yürü iyice. Aç elini iyice. Aç, aç, aç. Diz iyice gerdir. Aynı ayağını tut. Aç iyice ayağını.
Şu anda dördüncü milli takım kampımız paraolimpik olarak. Son Gürcistan'da yapılacak, 18-19 Mayıs arasında yapılacak Grand Prix olimpiyat kota maçı olacak. O yüzden motivasyon ve şiddet olarak teknik ekip olarak gayet ciddi bir şekilde hazırlanıyoruz. Daha öncesinde Antalya'da yapılan müsabakamız vardı. Orada 7 tane toplamda Grand Prix'de madalya aldık. Olimpiyatlara şu anda 7 sporcu kotamızın içinde. İşte biz bunu sayı olarak 8-9'lara çıkartmak istiyoruz. Tabii ki bu Şey için yani 9 madalya 9 kişi demek için bugün için şu anda erken, en son yaptığımız müsabaka da belli olacak. Ama inanıyoruz ki ekibimizle birlikte biz düşündüğümüz şeyleri şey yapacağız, ispatlayacağız, öyle diyelim. Çünkü en başından beri kafamızda, konuşmalarımızda hani hedef 9 diyorduk. Şimdi işin sonuna geldik. Oralara çok yaklaştık. Gönlümüzden geçen de bu. İnşallah bu çalışmamızın sonucunda bu şeye ulaşmış oluruz.
Kamp nasıl gidiyor? Nasıl çalışıyorsunuz?
Kampımız plan program dahilinde gayet iyi gidiyor. Tabii ki temas sporu olduğu için ufak tefek sakatlıklarımız oluyor. Onun dışında moral motivasyon olarak gayet iyiyiz. Sana toplamda 10 sporcu, 9 sporcuyla gideceğiz. İşte sakatlıklar dediğimiz için birkaç sporcumuzu götürmüyoruz, dinlendiriyoruz. Onlar kota hakkını kazandılar.